Önce şu hemen aradan çıkaralım da Kadir abinin sorusu gemide çalışacak mısın diye soruluyor. Serkan, nedir durum?
Gemide denizcilik benim 14 yaşından beri hayalim. 10 senedir de bu mesleği okuyorum. Artık maksimum noktasına geldik.
Abi o ne
Lisesini yaptık, yani lisansını yaptık, master'ını yaptık. Artık bu mesleği yapmazsak yani kendimizi ayıp etmiş oluruz.
olacaksın yani, tamam, çalışacaksın yani. Tamam.
Çalışacağız.
Peki bir de şey var. Facebook'un İnci Sözlük sayfasındaki fake'lerden bıktık diye bir arkadaş yazmış, Umut Aydınlı.
O liselerin işte
Peki.
Ha.
kötü tarafı.
Ha tamam.
Ya şikayetle kapanıyor aslında ama çok uğraştırıyorlar. Bayağı inceliyorlar yani. Bunlar Facebook'un kendi şeyi.
Anladım. Ha doğru, bir de o taraftan evet şey var.
Tabii.
Anladım. Onun üzerine çalışıyorsunuz da. Peki şimdi şeyleri herhalde bu ziyaretler kültürünün dışında bir de milletvekili olayı vardı.
Hı hı. Evet, evet.
Yani aslında önce şeyi mi izlesek? Ahmet abinin videosunu izleyebilir miyiz? Hani böyle İnci Sözlüğü yani aslında onunla duyulmadı zaten ama önemli projelerinden biri gibiydi.
Tabii tabii çok önemli.
Çıkış nasıl oldu? Orada da mı yine biri salladı? Aday...
Evet, yine Eskişehir tayfasından, biz Eskişehir tayfası diyoruz.
Ha.
Beyler bir milletvekili çıkarsak ne olur diye bir işte fikir atıldı ortaya. Biz şok olduk. Böyle bir şeyle baş edemeyiz dedik. Siyaset bizim uzak durduğumuz bir olay. Siyasetin içine çekiliriz dedik. Korktuk ilk başta. Sonra olayın içerisine yavaş yavaş girdikçe işte simitçilerle konuştuk sokakta, işte inşaatlara gittik, amelelerle konuştuk. Milletvekili adayı olmak ister misiniz diye. Herkes çekindi. Kimse yanaşamadı olaya. En sonunda aklımıza Eskişehir'in kahramanlarından olan Ahmet abi geldi. Sağ olsun kendisine gittik. Fikrimizi anlattık. Olur gençler, biz bu işi hallederiz dedi. Ve giriştik. Sonunda belki yani hepimizin beklediği bir sonuç çıkmadı ama 641 oy çıktı. Ki sıfırdan bir yani organizasyon ilk seçimlerinde 641 tane bireysel oyu alması mükemmel bir şey.
Abi
Çoğu parti Eskişehir'de o kadar oy alamadı bile.
şimdi şimdi aday nasıl, ne lazım aday olmak için? Kişiyi buluyorsunuz. Para, bir adaylık parası varmış galiba.
7 bin lira falan galiba.
O toplandı.
Tabii onları topladık, yani adaylık parasını topladık.
Bir de işte propaganda faaliyetleriniz.
Propaganda afişlerimizi falan yaptırdık. Sağ olsun matbaacı arkadaşlar afiş yolladılar. Yani tamamen yine belirli bir baş olmayan organizasyonu kendimiz hallettik Eskişehir.
Evet. Peki sonra seçimden sonra Ahmet abinin bir konuşması var ama onu bir izleyebilir miyiz acaba?
Abi abi ne oldu abi?
Valla ne olsun, sağlık işte, hoş geldiniz.
Merhaba. Boş ver abi, kazanamasan da sen bizim gönlümüzün milletvekilisin.
Valla bunda da ne hayır vardır diyorum.
Eyvallah.
Hani bana ne diyorum, oy vereceğim diyenler hepsi başka partilere verdi. Dediğim gibi abi, onlar utansın. Vallahi bak.
Bunlar gurbette sikenmiş bizim kendi memleketimizde.
Bunun altına abi güzel bir yazı yaz. Habere de çıkar bu. Miyalçık Sanayi Köyü'nde özellikle. Miyalçık Sanayi Köyü'nde Ejder Yaylası'nda köylülerimizle birlikte çok güzel bir gün düzenledik. Festivale 1500 kişi geldi. Ve orada ben milyarlarca para harcadım. Orada pilavları, etleri evlerine götüren bana oy verse 3000 oy alırdım. Ama demek ki onlar dahil o pilavın hatırına verirler insan. 40 yıl kahvenin bir hatırı var derler ya bir kahvenin. Benim pilavın hatırına verseydiniz oyu ya. Milyarlarımı harcadım orada ben. Ama bana ağa yaptınız, köy ağası seçtiniz. O derneğin her türlü masraflarını ben karşıladım. Ben Eskişehir'deyim, bak dükkanındayım. Sizlere sesleniyorum. O yediğiniz pilavların hatırına bana oy verseydiniz ya. Miyalçık'tan o nüfus kağıdından ismimi sildiriyorum. Kütüğümü Hakkari Şemdinli'ye götüreceğim. Çünkü oradaki bir insan sizin hepinizden kat kat üstün bir insan. O insanlar birlik oluyorlar. İçinden birini milletvekili seçiyorlar. Siz milletvekili değil, bir tane bekçi seçemezsiniz. Bekçi. Önünüze iki tane koyunu koysam daha da kaybedersiniz. Değeriniz bu kadar işte. Bak. Bağımsızlar %5.9. Ahmet Yılmaz 0.0. Helal olsun valla. Nasıl başardınız Eskişehir halkı? Sizinle gurur duyuyorum. 0'da 0'ı başardınız ya. Bu da bir rekordur. Ben Ahmet Yılmaz'ım. Ama Miyalçıklı değilim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama tek sitem ettiğim konu kendi köyümden ben kime ne yapmışım? Bana neden oy vermediler? Ben hiçbir zaman bundan utanmıyorum. Kendileri şöyle bir düşünsünler, ellerini vicdanla koysunlar, düşünsünler. Ama demek ki Türkiye için bu hayırlısıymış. Helal olsun diyorum başbakanımıza. Ben de bir tane seçim oyumu ona vereceğim. Hani Eskişehir Sinemacılar Derneği'nden telefonlar geldi. Dediler Ahmet abi boş ver, sen bizim gönlümüzde bir tat oluşturdun. Seninle bir film çekelim. Dedim ayarlayın. Neyse yani uygunsa. Ben buradayım dedim hani. Behzat Ç. dizisinin senaristi geldi. Ondan görüştüm. Demek ki hani bu yoldan böyle bir kapı açılacak bana. Ben tekrar diyorum. Eskişehir halkı. Şu elimdeki listeyi göstereyim. Bana verdiği destek 641.
Bundan gurur duyacağım. Bundan sonra kesinlikle siyasete girmeyeceğim. Çünkü bu internet üzerindeki sitedeki o binlerce kişi bir insanın hayallerine oynuyorlar.
Evet ya bana biraz şey gibi geldi yani asıl Ahmet abinin kızgın olduğu zaten kendi köylüleri galiba ama
Evet.
yani orada hani İnci Sözlük tarafı ile ilgili eleştirilerine siz cevap verdiniz zaten herhalde.
Verdik yani olayın bir art niyet olmadığını, yani bizim yapabileceğimiz her şeyi yaptığımızı, fakat yani yeni çıkan bir halkın, biz zaten Eskişehir'i seçme sebeplerimizden birisi o hani genç nüfusa sahip olmasıydı.
Evet yani
Ama o beklediğimiz tepkiyi yine de göremedik. Belki işte üniversitelerin kapanma zamanına denk gelmiş olması seçimlerin onun bir etkisi var. Belki de insanların hemen kabul etmemesi, kişisel bazı problemler.
Kayıtlı olmadıkları.
bir önemli olan zaten hani o yaratıcı bir eylem tepki koyulmasıydı.
O tepkiyi ortaya koyabilmekti.
O
İnsanlar,
Kendisi de vermedi
bakımdan evet zaten
gençler
zaten değil mi? Kendisi de çıkmamıştı herhalde oy vermeye. Öyle bir şey
galiba.
ha olabilir.
duymuştum galiba.
Kendi <laughs> olabilir.
Öyle bir şey vardı. Kendisi de çıkmamıştı.
Gençler organize olduğunda neler ortaya koyabilir onu kanıtladık galiba.
Evet yani hani o bakımdan evet bir de bu arada denizcilikle ilgili sorular devam ediyor.
Sosyal medya.
Serkan'ım bir şunu bir evet bir cevap daha alalım.
Ya sosyal medyada etkinliğimizi yitirmememiz gerekiyor ama denizcilik mesleğini de yapacağım kesin.
Ne oluyor?
Umarım gemide interneti olan bir gemiye giderim yani.
Ha doğru evet.
Tek umudum o. Umarım personel müdürümüz bu konuda yardımcı olur.
Evet personel müdürüne de buradan sesleniyoruz. Kadir abi miydi? Kadir Bey miydi?
Evet, Kadir Bey.
Kadir abi. Peki şeye dönecek olursak şimdi hani ziyaretlerden ya bu Facebook çevirisi olayı nasıl oldu? Yani o şu anda daha az bahsediliyor ama benim bayağı orijinal bir fikirdi. Yani bir
O çok orada. Orada yine tamamen bir insanın aklına gelmiş fikri başlık açarak sözlükte belirtmesi ve onun sonrasında insanların örgütlenerek "Aa, bu çok güzel fikirmiş" diye üzerine gitmesi olayı var. Gece sabaha doğru tekrar yani yine başlık açıldı. İnsanlar fikri kabullendi ve üzerine gitmeye başladı. Ortak bir şekilde bazı keywordlere yüklendi ve insanlar sabah kalktığında Facebook kullanıcıları biraz argo kelimelerle karşılaştılar, inci jargonuyla.
bu arada evet şey mi oluyor bu arada yani hani Facebook diğer dillere kullanıcılar gönderiyor çeviri öyle mi oluyor?
Evet, orada Facebook'un birazcık beleşçiliği var. Ona da güzel bir cezalandırma oldu diye düşünüyorum.
Ha. Evet bu ara şey evet boşlukları yakalama konusunda evet.
Twitter'da da aynı ziyareti yaptık.
Hmm.
Ondan önce Twitter ziyareti vardı ki
Daha
Ha onu
dünyada CNN'de falan yani International'da haberlerimiz çıktı.
büyük bir olaydı.
İnci Sözlük işte Türkler işte Jim Carrey şey yaptı. Türkler keşke bu zekasını başka yerlerde kullanabilseler diye, Türk hackerlar falan diye. Çok esprili olaylar oldu.
vallahi o konuda yorum yapmayacağım ama evet iyi bir <laughs> Neyse aslında bu evet üretim şeyini gösteriyor hani bunu bir tatbikat bu aslında yaratıcı eylemler devam edecek diye bir arkadaş şeyi soruyor.
Çok eğlenmiştik o zaman. Evet, evet, evet.
Dün bir tane yeni şey açılmış seksli sözlük diye onunla alakanız var mı diye soranlar var.
Yok. Alakamız yok.
Yani şu anda hani başka bir dediğiniz işte inci sözlük, işte caps'lerin olduğu site. Bu haber şeyi nasıl oluyor ya? Ben onu takip etmedim.
Kendi jargonumuzla haberlerimizi giriyoruz.
Ha, haber yapıyorsunuz.
Yani şu an açıp okuyabilirim ama sansürlenmemizi istemiyorum tekrardan.
Ha, tamam, onu evet durun daha yeni. <laughs> Peki bir de ya şey soruluyor. Mesela şimdi şey de yapacaksınız. Hukuki süreç. Yani onun da cebinizden mi ödeyeceksiniz? Yine hiç mi gelir yok diye arkadaşlar ısrarla bunu soruyorlar.
Yani hiç geliri yok. Hiç geliri yok. Ve kendi cebimizden ödeyeceğiz. O yüzden avukatlarla konuşurken bir tane avukatla değil, en düşük fiyata alabileceğimiz avukatla görüşmeye <laughs> çalışıyoruz.
Ha, peki. Onun dışında başka başlıklar. Bu arada siz de Metehan, sen de mesela bir moderatör mü, admin mi diyeyim, nasıl olur?
Evet, moderatörlüğünü yapıyorum. Moderatörüm ben.
Olarak senin de bayağı bir deneyimin vardı zaten.
Admin arkadaş.
Ha, aslında yani şöyle bir soru da var. Ben hani bunu daha önce de bir yerde öğrendiğim için aslında ilk o zaman size sormak istediğim buydu. Ya şimdi böyle hani bol argolu, küfürlü site niye normal daha erken kapatılmadı? Hani bu zihniyet böyle şey olduğu için oradaki şey ne? Yani ince çizgi ne?
Oradaki ince çizgi ben söyleyeyim.
Evet.
İnci Sözlük'te bakın diğer sözlüklerde bizim kadar küfür olmadığı halde dine veya siyasi liderlere format içeriğini aşmadığın sürece hakaret edebiliyorsunuz. Fakat İnci Sözlük'te şöyle bir olay var. Hiçbir şekilde din veya siyaset muhabbetine olumlu veya olumsuz giremiyorsunuz. Biz sözlükte bir nevi laikliği getirmeye çalıştık. Yani bir sözlükte bir laiklik ortamı var. Hiçbir şekilde karışılmıyor. Zaten İnci Sözlüğün o pampa kavramını ortaya koyan da bu. İnsanları ayrıştıran şeyleri kendimizden arıttık. Ortaya böyle bir ortam çıktı. Yani biz hem üçüncü şahısları gelen hakaretleri siliyoruz kesinlikle. Mesela sizin isminize bir hakaret varsa kesinlikle o içeriği barındırmıyoruz. Onun dışında siyasi veya dini liderlere veya kavramlara hiçbir şekilde insanların dokunmasına izin vermiyoruz.
Anladım. Yani evet, o kavramlar üzerinden bir de hani doğrudan kişilere hakaret edilmediği için yani bazen böyle deniyor, ortaya çıkıyor, onlar siliniyor sonradan.
Kesinlikle.
Hani
Tabii.
Oluyor yani
Ya ben mod olmadan önce devamlı yazıyordum sözlükte.
olur zaten bu kadar kullanıcı.
Mod olduktan sonra yazmaya fırsat kalmıyor.
Hı.
o işlerle
Devamlı kontrol edip
Anladım.
uğraşmaktan,
Oradan arkadaşlara da evet arada bir hatırlatmak gerekiyor herhalde.
okuyup silmek gerekiyor.
Yani neye
o konularda hassas olmanın gerektiğini.
peki başka bir şey yani bir ara sen bir inat oluşumundan bahsetmişsin bir röportajda.
Evet.
Ben sonrasını takip edemedim Serkan.
Evet.
Ne oluyor orada?
İnat oluşumu için şu anda yok, siyaset değil yani sivil bir dernek söz konusuydu.
Şimdi siyasete mi girdin bir tür?
O aktivist hareketimizi, o internet üzerindeki hani ziyaret kültürümüzü ortaya koyabilmek için, yani sanaldan reale dökebilmek için ki 15 Mayıs yürüyüşünde bunu gösterdik, Eskişehir'de gösterdik, işte milletvekili seçiminde ve Bozbaykuşlar'da gösterdik. Bunu artık organize bir şekilde dernekleştirme fikrimiz var. Bunun için adımlar atmaya devam ediyoruz. İnci Sözlüğü Yani bu hukuki problemlerden kurtarmak için de aslında bu inat oluşumuna sarılabiliriz. Öyle bir alternatif var. Çünkü şirketleşmek istemiyoruz. Reklam ajanslarıyla sıkı fıkı olmak istemiyoruz. Herhalde bundan kurtulmanın tek çaresi inat oluşumu gözüküyor şu an için. Bakalım ileride.
O devam ediyor o süreçte.
Tabii yani olayın temellerini atmaya devam ediyoruz.
Anladım. Ya siz şeyden sonra eleştiriler almışsınız. Bir Okan Bayülgen'in programından sonra diye böyle bir
Evet, çılgınlar gibi.
evet, yani bu, yani onun şeyi neydi? Hangi bakımlardan? Yani televizyona çıktınız diye mi anlamadım hani.
Orada. Yok, ben birazcık orada sert bir tavır, üslup edindim.
Ya aslında orada ben de evet.
Biraz da trolleştim. Yani o benim o gün oraya gitme sebebim oydu. Yani trollük yapmaktı.
Ha.
Ama o trollü oraya koyarken insanlara bir şekilde bir şeyleri de göstermek zorundaydım. Yani öyle bir duruma geldi ki internet sansürü sadece bir sözlük üzerinden gitmeye başladı. O kapatılıyor, o kapatılıyor. Aslında alt tarafta mağdur olan ufak tefek binlerce site var. Bunların hiçbirisi dile getirilmiyorken bir site üzerinden basın, ki basın bunu çok sever, gitmeye devam ediyordu. Onu bir şekilde dile getirmem gerekiyordu. Ben onu yaptığıma inanıyorum. Onun yanında İnci Sözlüğün ruhu olan troll ruhunu da ortaya koydum. Herhalde o gün orada tamamen çıplak soyunsaydım o kadar büyük tepki alamazdım. <laughs> Yani istediğim her şeyi orada almış, o gün için almış oldum.
Ama sana orada sana tepki gösterenler Serkan, sana Ekşi Sözlük'te tepki gösterenler birkaç ay sonra Ekşi Sözlük'te bir olay oldu.
Ya ha buyur.
Tabii.
Bilgileri falan verildi polislere.
Hı.
Daha sonrasında Serkan'ı savunmaya başladı. Sen de bir yazı yazmıştın galiba olan bitende.
Evet, evet. Hatta en beğenilen seçilmişti o hafta.
Evet, işte ondan sonra bir hafta sonra Ekşi Sözlük'te Serkan'ın lafı en beğenilenlere çıktı Ekşi Sözlük'te size sevgili söylediği sansürle ilgili.
Anladım. Ama normalde yani o belli bir misyonun vardı, o yüzden böyle biraz davranıyor.
Tabii yani.
Çünkü biraz hani böyle yani böyle çok zaten proaktif bir hani durumunuz varken böyle hani ne bileyim ekşi sözlüğe böyle çok negatif yaklaşmak, hani kardeş ne de olsa böyle şeyler bana biraz hani yapmaya <laughs> gerek var mı gibi. Siz zaten kendi gündeminiz var falan bazen çok,
Doğru ama orada dile getirdiğimiz işte hani sözlük konsepti veya insanlar değildi. Sansür olayının nasıl bir sözlüğe indirgenmiş olmasıydı.
evet o bakımdan evet.
Onu dile getirdik ve sonuçta getirdi o.
Hı hı. Onun dışında şeyde kapandı hesap bir bakıma. Pampa derginin diye bir şey o.
O yazın giriştiğimiz bir olaydı ki Metelerle Metehanların da bar açma şeyi vardı, projesi vardı. Ortak bir konsepte birleştirecektik olayı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat maddi imkanlar boynumuzu büküyor.
Ya bir de zaten biraz tuzak gibi de geliyor.
Birden de olacak bir işti.
Yani şey de hani mesela yeni medya ortamında bir üretim koyuyorsunuz ya ortaya. Bazen hani başka bir formda o iyi sonuçlar vermeyebiliyor da.
Evet, evet, evet.
Hani geçen de bir hani böyle Twitter tırnak içinde fenomenleri bir dergi çıkardı.
Çok ince bir çizgi o.
Sonrası ne oldu bilmiyorum. Hani gerek yok aslında.
Yok, evet.
Onlar o mecrada iyiler falan. Ya bunu şey yapmayın diye demiyorum ha.
Yo, ben çok
Yani hani böyle aklıma gelmişken söyleyeyim dedim size de.
ki işin profesyonellerinden de bize yani gittik konuştuk, ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Şöyle bir eleştiri geldi. Ondan sonra zaten kendimizi geri çekmeye başladık. İşin en, isim vermek istemiyorum, en maksimum noktasında karikatür denildiğinde insan Türkiye'deki şöyle bir yorum yaptı bize.
Ölü doğacak bebek dedi. Yani projemiz hakkında.
Evet.
Biz de o zaman yani üstad böyle diyorsa biz de artık fazla zorlamaya gerek yok. Biraz geriye.
Zaten bence muhteşem bir iş oluyor burada. Yani bir sürü de hani, yani bir ana site ve başka site var. Hani büyük bir üretim var orada.
Ya sürekli insanlara bunları mesela sürekli ben veya işte moderatörler örgütlemiyor.
Evet.
İnsanlara bir şekilde ben bunu yapmak istiyorum diyor. Kitleleri insanlara sağlayınca neler ortaya çıkıyor? Ne kadar farklı boyutlarda, ne kadar kollar ortaya çıkıyor.
Evet. Bir tane video izleyelim ya, biraz dinlenelim. Bu aktivist ruha özgü bir videomuz var Mısır'dan. Ona bir bakalım, sonra sohbetimize devam edelim.
عملت إيه في حياتك؟ بلدك عملت لك إيه؟ مش ناوي تفوق شوية من النوم اللي انت فيه؟ حرام نعيش حياتنا قبل ذل وهوان، حرام نعيش حياتنا قبلين الاستسلام.
مصريين بناخد دايما حقنا بدراعنا وروحنا، مش ساكت عن الحق أكيد في يوم هنداوي جروحنا. خلاص صبري كله نفس، خلاص بقيت مجنون من كتر اللي بشوفه، عايش حياة غموض. الخيانة في طبعهم مش عايزة تطلع منهم، لو كانت على المعونة تغور بس يسيبونا. نفسنا نعيش حياتنا من غير قيود مدينة. أمريكا وإسرائيل زرعوا كلمة الإحباط، حاسس اني اصحى في يوم هلاقي بيتنا تراب.
اصحي فوقي يا بلد، ده طفل صوته ساعات مسموع، لحد إمتى هنفضل كده نتكلم؟ يقولوا ممنوع بلد اليهود والهلوسه والإيدز والأمراض. بلدنا سمحت بالكلام، سمحنا لكل الخطوات اللي تأثر في عقولنا بين الجنس والادمان بالإيمان. أيوه سامع صوتنا أعلى كمان.
لو كنت مصري ربان عن جدي يبقى أكيد فاهم كلامي، هتحس في يوم احلامي. أنا كنت شاب كويس والاجرام غطى احلامي.
حرام نعيش حياتنا قبل ذل وهوان، حرام نعيش حياتنا قبلين الاستسلام. عملت إيه في حياتك؟ بلدك عملت لك إيه؟ مش ناوي تفوق شوية من النوم اللي انت فيه؟
فلسطيني.
Khaled, he will be very happy if he was with us, but I know he's rest now and he's in a good place. This wall, they broke it to be more freedom and more together. And Khaled killed to the same reason, to freedom and democracy in Egypt.
حرام نعيش حياتنا قبل ذل وهوان، حرام نعيش حياتنا قبلين الاستسلام. عملت إيه في حياتك؟ بلدك عملت لك إيه؟ مش ناوي تفوق شوية من النوم اللي انت فيه؟
فلسطيني خلص وقت الدفاع والمسايسة والهبوط، دلوقتي مفيش كلام كله يجهز يا جنود. حضرت نفسي، اخدت قراري جوه قلبي، الخير أقل من الشر، شمالي من تضر، إحساس من جوه قلبي بيقول لي أحسن لك تموت شهيد داخل في وسط كتيبة، شايف حياة مريبه. ما تزعليش يا أمي، أنا مش شهيد وحيد، طريق أبيض فاخر نور أكيد الجنة مسلمين.
أشهد أن لا إله إلا الله.
كل حاجة في بلدي بقت طوبة وتراب،
كل حتة في أهلي بقت عظام أموات،
كل حب ليا اتهدم، حتى الحلم بقى سراب.
حتى أقرب الناس ليا تحت الأنقاض.
اسف على الشتيمة، حياة بقت عقيمة، الناس دي أصلا جاي the factor every day.
قول لي أعمل إيه في النصيبة اللي حواليا؟
قول لي اعمل إيه، البلد كانت عليا.
We won't forget you, Khaled, and we will bring you right back, and we will bring every Egyptian right back.